En mutlu olduğun an.
Staj paramın yatmasıydı.
En şaşırdığın an.
Ablamın hamile kalmış olmasıydı.
En sinirli olduğun an.
Ee, Birinin bana iftira atmasıydı.
En mutlu olduğun an.
Telefon alınmasıydı.
En şaşırdığın an.
Babamın düğününe gitmem de o da yanlışlıkla düştüm hocam. Bizi çağırdılar, ben yanlışlıkla gittim de babammış. <laughs> Orada çok şaşırmıştım.
Peki en korktuğun an.
Karanlık.
Aybike, en mutlu olduğun an.
Onur belgesi aldığım an.
Sena, en mutlu olduğun an.
Telefonumun alındığı gün.
Ayşenur, en üzüldüğün gün.
Ablamın evlenmesi. Sude en üzüldüğün an.
Abimin askere gitmesi.
Merve, en korktuğun an.
Sınıfta kalmaktan.
Elif, en şaşırdığın an.
Düşük beklediğim sınavdan yüksek almak.
Hocam bir dakika.
Efendim, ay ne oldu?
Ee, hep siz sordunuz.
Evet.
Şimdi siz cevaplayın.
Tamam.
En mutlu olduğunuz an.
En mutlu olduğum an on sekizinci yaşlarımda üniversite kazandım. yirmili yaşlarda atanıp öğretmen oldum. otuz yaşlarımda ise anne olduğum gün.
En korktuğunuz an.
En korktuğum an e, Göktuğ'un çok hasta olduğu ve yarı baygın bir şekilde denize götürdüğümüz gün.
En şaşırdığınız an.
En şaşırdığım an e, eşimin en son anneler, şey, doğum günümde çiçek göndermesi.
En çok ağladığınız an.
En çok ağladığım an üzüntüden ağladım, K P S S birinci de kazanamamış olmam. Mutluluktan ağladığımsa e, Göktuğ'un doğduğu gün, o artık mutluluktan mı şaşkınlıktan mı belli değil. Başka var mı?
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.